Evet arkadaşlar, böyle bir manzaramız. Haydi bismillah. Yürüyüşlerimizi yapalım. Yürümek güzel ya. Oh. Mis gibi. Bu yol bazen bana acı verse de hayatıma güzellik katıyor. Çünkü niye? Güzellik katıyor. Baktığın zaman yeşil, kahverengi, işte ne bileyim. Yani şu ağaca bakmak bile bazen bana çok güzel bir hayatı anlatıyor. Niye diyeceksiniz? Bu ağacın sarmaşık sarmış. Kendi kurusa da sarmaşık onu ayakta tutmuş arkadaşlar. İşte böyle bir şey, bir duygu. Ben böyle duygulara baktıkça ferahlıyorum. Şimdi böyle yürüyelim. Yeşil. Benim derdim yeşil. Başka bir şey değil. Yeşil beni benden alıyor işte. Ama bu yeşile bakınca bir de bunun böyle mavisi de var. Bir de böyle mavisi de var. Bu da bir mavi. Yeşille mavinin birleştiği yer. Beni benden alan şey bu. Elhamdülillah. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Sen büyüksün. Bu kadar. Yollarımıza devam edelim. Şükürler olsun. Elhamdülillah. Sen büyüksün Allah'ım. Sen yücesin Allah'ım. Allah'a sığınmaktan başka hiçbir çarem yok. Ah.